İnşaat işçileri gibi çalışan mühendis arılar.
Arılar milyonlarca yıldan beri bal üretiyorlar. İnşaat yapan işçiler gibi, hatta daha da detay bilen mühendisler gibi çalışırlar. Aklı ve şuuru olmayan arılar Allah'ın ilhamıyla muazzam bir dengede bal üretebilirler.
Arılar peteklerini nasıl yaparlar?
Arı peteklerinin temel inşaat malzemesi bal mumudur ve petek üretimi bal mumunun varlığına bağlıdır.
Bal mumu sıvı halinde salgılanır. Bal mumu havayla temas edince pulcuklar halinde sertleşir ve bal mumu ceplerinde bekletilir. İşçi arı arka bacağının ucundaki kancayla bal mumu pulcuklarını ceplerden çekip çıkartır ve alt çeneye taşır. Arılar bal mumunu salgı bezlerinden her seferinde yaklaşık olarak bir toplu iğnenin başı büyüklüğünde parçalar halinde çıkartırlar. Bal mumu alınır alınmaz yerine yenisi üretilir. Arı bal mumunu bu haliyle kullanamaz. Bu nedenle bal mumunu ağzına alıp çiğneyerek şekil verilebilecek yumuşaklıkta bir kıvama sokar. Bal mumunun salgılanması için en önemli unsur sıcaklıktır. Bal mumu otuz beş derece sıcaklıkta yapılabilir. Bu yüzden işçi arılar peteği inşa etmeye başladıklarında ilk olarak birbirlerine zincir halinde kenetlenir. Adeta bir top haline alırlar. Bu sayede bal mumu için gerekli olan otuz beş derece ısı sağlanmış olur. Yoğurma işlemi bu en uygun ısı derecesinde yapılır ve böylece plastikleştirilmiş inşaata elverişli bal mumu hazır olur. İnsanlar termometre olmadan çevresindeki ısının kaç derece olduğunu bilemezler. Ama arılar otuz beş derece sıcaklığı sürekli sağlayabilirler. İşçi arıların karınlarından çıkan pulcuklar yaklaşık üç milimetre uzunlukta ve sıfır nokta bir milimetre kalınlıktadır. Tek bir peteğin inşası için yaklaşık seksen bin pulcuk gerekir.
Öncelikle kendilerine tamamen yabancı bir madde olan bal mumunun içeriğini arılar nasıl bulmuşlardır? Ve nasıl olup da her arı aynı formülü, aynı kıvamı hatasız olarak milyonlarca yıldır tutturabilmektedir? Arılar bal mumu gibi ideal bir malzemenin üretimini yapacakları sistemleri vücutlarında nasıl oluşturmuşlardır? Arılardaki tasarım ve mucizevi yetenekler açıkça bir yaratıcı tarafından var edildiklerini kanıtlamaktadır. Arılar da yeryüzündeki diğer tüm canlılar gibi Allah tarafından yaratılmışlardır. Allah her şeye güç yetirendir. Akıl sahibi insana düşen ise vicdanının sesini dinleyerek yaptığı her işte yaratıcısı olan Allah'a yönelmek ve tüm hayatını onun istekleri doğrultusunda yönlendirmektir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Sonra meyvelerin tümünden ye, böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü, uçuver.
Onların karınlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır.